Merhaba, bu hafta Doxa'dan bahsedeceğim. Bu podcast'te geçen hafta söz verdiğim gibi. Aslında sadece Doxa yok bugünün konusunda. Episteme var, Gnosis var. Platon'un bilgiyi tanımlamak için böyle ayırdığı gruplardan bahsedeceğim ama Doxa bunların içerisinden en ilginci. Çünkü episteme, gnosis gibi kavramların tamam gelmiş tanımları varken Doxa'da böyle bir şey yok. Doxa her geçen gün farklılaşan tanımlara sahip. Çünkü doxa bizim duyu organlarımızla elde ettiğimiz bilgiler. Tabii birçok Türkçe karşılığı var. Bunlardan birisi sanı, birisi kanı, bazen kanaat diyorlar. Ama benim en çok ilgimi çeken kulaktan dolma bilgi çevirisi. Çünkü bir noktadan sonra bizim duyu organlarımızla elde ettiğimiz bilgiler o kadar yerleşik kanaatler haline dönüşüyor ki toplumda. Biz artık duyu organlarımıza da itimat etmeyip kulaktan kulağa güvendiğimiz insanların retoriğiyle beraber yaygınlaşan bir bilgiye tutunuyoruz. Bunlardan böyle küçük küçük bahsedeceğim. Peki bu ilk doksayı kim ortaya attı? Bunu söylese söylese Parmenides söylemiştir diyorlar. Çünkü Parmenides ilk rasyonalistlerden, başka bir deyişle her şeyin kafada bittiğine inanan filozoflardan. Bunların ilki hatta. Parmenides'e göre dünya bir görünüşler dünyası ve bu dünyada bir şeyin var olması bizim kafamızda uydurduğumuz düşüncelerle ilgili. Bizim bu düşüncelerimiz de iki kısma ayrılıyor. Birisi sanılardan, birisi de bilgilerden oluşuyor. İşte sanı dediği şey doxa aslında. Ama Parmenides de tıpkı o dönem filozoflarında, Sokrates öncesi filozoflarda olduğu gibi Herakleitos da onlardan biri. Hani böyle oturup güzelce bir kavram tanımlayayım insanı değil. Akıllarına bir şey geliyor bunların. Aa, bu ilginç bir fikir galiba deyip böyle çiziktiriyorlar <laughs> ve bunları fragmanlar, parçalar halinde biriktiriyorlar. Zaten Parmenides'in Fragmanlar kitabı çok güzeldir, tıpkı Herakleitos'un kitabı gibi. Tabii kendi aralarında bayağı bir farklılık var onların. Parmenides hiçbir şeyin değişmediğini, değişiyor gibi görünen şeyin aslında tamamen bir görünüş olduğunu, aldatmacı olduğunu, hiçbir şeyin değişmeyip aynı kaldığını ve bizim zihnimizin değiştiğini öne süren bir insan. Herakleitos da bunun tam tersini söylüyor gerçi. Her neyse, bu bizim konumuz değil ama dediğimiz gibi bu sanı ve bilgi ile ilgili ilk ikiliyi ortaya çıkaran kişi Parmenides. Sonra ne oluyor? Bu tür havada kalan kavramlara yönelik ciddi bir kaşıntısı olan Platon dünyaya geliyor.
Yani bu Platon ya Sokrates'in <laughs> öğrencisi Platon. Ama rivayet edilen o ki Sokrates diye biri hiç yaşamamış. Platon bunu kendi eserlerinde kendi söyleyemediği şeyleri söyletmek üzere kafasında uydurmuş. Sokrates'in savunması diye bir şey hiç gerçekte olmamış. Çünkü böyle bir tarihi veri yokmuş. Platon bunu yazmış da yazmış. Tabii idealar dünyasını ortaya atan birisi için hiç hafife alınacak iddialar değil bunlar. Ama tabii biz bu polemiklerden bahsetmeyeceğiz şimdi. Platon bu mağara alegorisinde olduğu gibi bizim düşüncelerimizi, algılarımızı parçalıyor. Ve bu algıları aslında bilgiyle ilişkilendiriyor. Peki bu mağara alegorisinde ne diyordu hatırlayalım. İnsanoğlu bir mağarada yaşamaktadır. İnsanın dışındaki dünyada yer alan varlıklar işte bu insanın mağarasındaki duvara yansıyan gölgeler gibi zannedilir. İşte insan bütün dünyayı bu gölgelerden ibaret diye düşünür. Bakınız, algılara dayalı bir bilgi ve bu bir doksa örneği. Tabii daha çok detaylı açıklamaları var bunun ama işte bir gerçek dünya var, bir bizim algıladığımız dünya var, bir de inandığımız dünya var. Bu dünyalara ilişkin bizim elimizdeki bilgiler de episteme, doksa ve gnosis'ten ibaret. Epistemeden başlayayım. Yani gerçek dünyaya ilişkin bilgimiz demek bu. Dünyada bir şeyi ölçüp biçiyorsak ve bu farklı ve çelişen sonuçlar ortaya çıkarmıyorsa, bütün insanlığın ortak kabul ettiği bir şeyse, mesela bir metre bir metredir. Bu ortak bir kabulleniş ve episteme. Gerçek dünyaya ilişkin ölçülebilir ve sınanabilir bir bilgi. Şu dakikadan sonra bir örnekle devam edeceğim. O örnek dünyanın yuvarlak olduğu örneği. İşte bu episteme açısından, doksa açısından nedir diye. İşte dünya yuvarlaktır bilgisi. Gerçi şimdi yuvarlaktır deyince bir matematikçi olarak bunu <laughs> kullanmak istemem. Dünya yuvarlak değil tabii ki. Dünya geoid adı verilen özel bir küresel şekle sahip. Bu kutuplardan basık, ekvatordan şişkin, özel bir geometrik cisim <laughs> diyerek daha da kafaları karıştırmadan, evet, dünya yuvarlaktır. Sen bu dünyanın yuvarlak olduğu bilgisini işte gökyüzündeki yıldızların konumundan, hareketlerinden, işte okyanusun hareketlerinden, onunla ilgili ölçümlerinden, gölgelerin ölçümlerinden yola çıkarak bu bilgiyi elde ediyorsan o zaman bu bir epistemedir. Episteme işte bu kabul edilebilir, doğru bilgi, çelişmeyen bilgi, bilimsel ilerleyişi sağlayacak bilgi olarak kullanılıyor. Ama aslında Platon bir taraftan epistemenin yanında hemen doksayı öne sürüyor. Çünkü doksa da böyle hafifseyeceğimiz bir bilgi değil. Hatta bizim bütün dünyamızı, gündelik hayatımızı büyük bir kısmını kapsayan bilgi doksa.
Peki doksa ne demek? Doksa bizim algılarımızla inşa ettiğimiz bilgi demek. Hani girişte de söylemiştim ya, kanı, sanı, kanaat, kulaktan dolma bilgi. Bizim gördüğümüz veya işittiğimiz bilgiler bunlar. Gidip ölçüm yapmıyoruz, deney yapmıyoruz. Ama birileri söylediyse veya gördüysek tamam diyoruz. Öyle bilgiler. Peki bu dünyanın yuvarlak olduğu bilgisini nasıl inşa etmişimdir algılarımla? Bakıyorum dünyanın yuvarlak olduğunu göremiyorum. Zaten ölçecek, biçecek, deney yapacak bir kapasitem de yok. İşte o zaman güvendiğim bir kaynaktan ediniyorum bu bilgiyi. Bu sadece bir kitap olmayabilir. Bu bir bilim insanı da olabilir. Karizmasından etkilendiğim başka bir insan da olabilir. Bunlardan gelecek bilgilere tamam diyorum. Bu güven duygusu doksada enteresan bir şey. O mağara duvarlarındaki gölgelerin dış dünyaya ait olduğuna yönelik benim varsayımım da benim sadece algılarımla şekillenmiyor, gördüklerimle şekillenmiyor. Aynı zamanda duyduklarımla da şekilleniyor. İşte bu insan toplum ilişkisi. Çünkü bu sadece benim kendi başıma uydurduğum bir dünya değil. Ben sosyal bir canlı olduğum için başkalarının söyledikleriyle de etkileniyorum. Eğer ölçüp biçemiyorsam veya deney yapamıyorsam. Doksa idealistlere göre çok önemli bir yerde. Çünkü onlar her şeyi algılarımızla açıklayabiliyorlar. Havalı bir söz de var. Esse est percipi, yani var olmak algılanmış olmaktır diye bir sözleri de var. Hatta David Hume'un <laughs> bu konu kesin bir reddedişi var. Ona göre dünyayı duyularımız aracılığıyla algılarız. Bu nedenle var olduğunu bildiğimiz tek şey izlenimlerimizdir. Yani bir elmanın var olduğunu söyleyebilir miyiz? Hayır, söyleyemeyiz. Onu görürüz, onu hissederiz, koklarız ve tadarız. Ve sadece bu maddi bir dünyanın gerçekte var olup olmadığı ile ilgili en önemli göstergedir. Çünkü maddi bir dünyanın olduğunu hiçbir surette söyleyemeyiz falan diyor. Bu biraz da fazla ileri gitmiş gibi geliyor ama tabii bu bir düşünce. Evet, yani doksa bizim algılarımızla alakalı. Ve doksa toplumsal da bir şey. Bu sefer doksa ile ilgili arkadaşlarımdan da bir şeyler topladım. Bundan sonraki podcastlerde böyle olacak. Yani hem arkadaşlarımın da yorumlarını alıp buraya ekleyeceğim. Tatlı bir karma, böyle güzel interaktif bir şey ortaya çıkıyor. Ben şey örneğini vermiştim. Günlük hayatınızda kullandığınız doksa nedir? Ve kanaatiniz nedir? Mesela örneğimde şöyle vermiştim. Ben siz diye konuşulan, daha doğrusu ilk kez tanıştığımız kişilerle sizli bizli konuşma hali benim kullandığım bir doksadır. Ve etkilenirim de bundan. Yani severim de.
Ve birisi şey demiş, o zaman bütün görgü kuralları doksadır. Aynen öyle. Çünkü bunlar ölçülebilir şeyler değil. Bizim algılarımızla hoş bulduğumuz, makul bulduğumuz kurallar. İşte kibarlık demiş bir arkadaşım. Kibar davranan kişiler ve insanlara kibar davranmak ve bu kişilere karşı bir şeyler yapmak benim de doksamdır demiş. Evet, doğru. Moda bilgisi <laughs> tamamen doğru. Annelik yazmış bir. Mesela çocuğuma nasıl davranacağımla alakalı bilgiler, annelik bilgileri demiş. Evet, annelik de öyle nesilden nesile, kulaktan kulağa aktarılan bilgiler bütünü. Biraz güdüsellik de var orada ama o da bir doksa yaratıyor sonuçta, bir algı meselesi. Bir <laughs> kişisel gelişim kitapları yazmış biri, tamamen öyle çünkü ölçülebilen bir şey değil. Bir tane de var en son, batıl inançlarım yazmış. Batıl inançlar biraz doksaya da giriyor ama biraz gnosis'e de giriyor. Daha çok gnosis'te çünkü batıl inançların orijininde kötü deneyimler var. Bunların ortaya çıkış şekillerini gnosis'e bağlayarak anlatacağım. Ama şimdi önce doksayı bitirelim. Gördüğünüz üzere doksa aslında bizim günlük hayatımızda çok sık kullandığımız bilgiler bütünü. Bunların bir kısmında evet episteme var. Bizim ölçtüğümüz bilgiler de var günlük hayatımızda. Özellikle hesap kitap işlerimizde çok yaygın. Ama toplumsallıkla ilgili tüm bilgilerimiz doksa, yani kanaatlerimiz. Ölçüp biçmiyoruz, deney yapmıyoruz ama gözlemleyerek, hissederek, duyarak oluşturuyoruz. Şimdi gelelim Gnosis'e. Gnosis'te inandığımız dünyaya ilişkin bilgiler demek. Yani bizim elimizde bir tecrübe var. Bunu bir şekilde yaşıyoruz ve bir çıkarımda bulunuyoruz. Az önceki bu dünya yuvarlaktır bilgisini işte dünyanın etrafını dolaştığımız veya uzaydan gördüğümüz için dünyanın yuvarlak olduğunu biliyoruz. Yani o zaman biz bunu tecrübe ediyoruz. Batıl inançlara şöyle geleceğim. Az önce bahsettiğim gibi batıl inançların orijini de böyle aslında. Hani benim çok yaygın bildiğim batıl inanç akşamları tırnak kesilmez gibi. İşte merdivenin altından geçilmez gibi. Aslında hepsinin pratik bir faydası da var. <laughs> Görmesini bilirsek zamanında gece tırnak kesti demek ki birileri ve sonra o tırnak ışık çok loş olduğu için ayağına battı ve böyle bir çıkarımda bulundu. Geceleri tırnak kesilmez, iyi olmaz. Evet, bu bir gnosistir örneğin. Merdivenin altından geçmek de riskli bir şeydir. Tabii geçmeyelim bir zahmet. Onun batıl olmasının altında geçmişte yaşanan olumsuz bir tecrübe var. Ve böylece bir bilgi haline dönüşüyor, gnosis bilgisine dönüşüyor. Doksa'dan bu anlamda biraz farklı ama yine temelde algılara dayandığı için biraz da doksa ile ilgili sayılabilir tabii ki.
Gnosis bunların içerisinde en ayrıksı bilgi türü. Episteme zaten bütün insanlar için ortak neredeyse. Çünkü ölçülüp biçiliyor. Doxa da fena değil. Doxa da insanları bir arada tutan kurallar bütün de diyebiliriz. Algılarımız benzer doksada. Birbirimizi etkileyebiliyoruz o kanaatlerimizle. Çünkü sonuçta insanoğlunun algısı çok çok farklılaşamıyor. Altın sarıdır dediğimizde o sarının o sarı olduğunu biliyoruz hepimiz. Yani çok geniş bir spektrumu yok. Ama Gnosis'te kişisel tecrübelerimiz söz konusu olduğundan bayağı bir içsel bilgi. Herkesin tecrübe etme şekli, herkesin oradan çıkardığı ders bayağı bir farklı olabiliyor. Bu kişilerin psikolojik ve sosyal durumundan etkileniyor, ekonomik durumundan etkileniyor. O yüzden Gnosis sizin yarattığınız, sizin inandığınız dünyaya ilişkin aslında çetrefilli bir bilgi. Gnosis de kendi içinde ikiye ayrılıyor. Birisi sezgi yoluyla, birisi de acılarla öğrenmek demek. Sezgi yoluyla öğrenmek, matematiğin kelime kökü olan mateden türetilen matesis bilgisi. Bu matesis bilgisine göre biz illa bir şey tecrübe etmek zorunda değiliz. İnsanoğlu başına gelebilecekleri önceden hissedebilen bir canlı. Bunun kokusunu alıyor. Mesela diyor ki bu işten bana fayda gelmez. İşte bu benim başıma bir iş açacak. Veya ya bundan güzel şeyler çıkacak kesinlikle diye böyle bir öngörümüz oluyor enteresan bir şekilde. Bunu lütfen <laughs> nörologlar ve psikologlar açıklasın. Böyle bir ön kabul var. Ama patesis'te illa o tecrübeyi yaşayacağız ve acı yoldan öğreneceğiz. Aslında en değerli bilgi bu bilgi. Çünkü bir kere onu öğrendiğinde bir daha ikinci defa bir hata yapma olayını engelliyorsun. Gerçi bu şey gibi <laughs> ilk hata kazadır, ikinci hata yanlıştır, üçüncü hata da tercihtir derler ya. Patesis kavramında bunlara izin vermiyor. Diyor ki sen bunu acı yoldan öğrendin ve varsayımımız şu ki bunu bir daha yapmazsın herhalde. Ama matesis'te de sezgisel olarak öğreniyorsun. Bu bizim yine doksayla ilişkilendirilebilir bir şey. Toplumda belli stereotipleri, basma kalıpları sezgisel kabullerle kendi içimizde yerleştirmemiz, yani buna karar vermemiz demek. Umarım Gnosis'i de çok <laughs> soyut hale getirmeden anlatabilmişimdir. Şimdi Platon'un bu bilgileri üçe ayırması bence tesadüf değil. Hatta çok anlamlı buluyorum bunu. Bunu metaforla açıklamak isterim. İnsanoğlunun bir değerler taburesi var ve bu değerler taburesinin ayakta tutan şey bilgi. Bu bilgi üç tane. Yani bir üç ayaklı bir sistem var ve bu yıkılması çok zor bir sistem oluyor. Episteme, doxa ve gnosis sağlam bir şekilde yapılandırıldıysa bu değerler taburesi öyle böyle devrilmez.
O yüzden hepsi çok önemli. Yani gerçek dünyaya, algıladığımız dünyaya ve inandığımız dünyaya ilişkin bilgilerimizin çok güzel yapılanmış olması gerekiyor diyerek bu podcast'i burada sonlandırıyorum ve önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.